Merhaba. Bugün yine Dead by Daylight oynamaya karar verdim. Bilmiyorum sevilen bir oyun mu ama bu aralar en çok oynadığım oyun. Mikrofonumla ilgili hem YouTube'da hem de normal Discord'da arkadaşlarımla konuşurken sesimin <laughs> nezle gibi geldiğini söylediler. Ama mikrofondan dolayı sanırım. <laughs> Hasta değilim. Öyle. Nasılsınız görüşmeyeli? <laughs> Bu arada bu kanalda izlediğiniz ilk videoysa hoş geldiniz. Hala acemi sayılırım bu oyunda, o yüzden umarım kazanırız. Göreceğiz. Bu oyunda <laughs> kazandım, dışa çıkmayı başardım. Ama çok sıkıcıydı. <laughs> Çok sıkıcı bir oyundu. O yüzden bunu paylaşmayacağım. O kısmı direkt keseceğim. <laughs> Merhaba dediğim kısımdan şu anki kısma kadar kesip bir tur daha oynayacağım. Çünkü 40 yılda bir video paylaşıyorum. <laughs> Bunun da sıkıcı olmasını istemiyorum. Bir daha oynayalım. Umarım bu sefer hem çıkarım hem de eğlenceli olur. <laughs> Bu oyun adrenalin seviyemi çok yükseltiyor. Gerçekten günde böyle 5 oyundan fazla oynayamıyorum. <laughs> Korku oyunu değil ama böyle ne bileyim sürekli tetikte olmanız gerekiyor ya, sürekli tetikte olmak yoruyor. <laughs> Size de oluyor mu bilmiyorum ama. <laughs> Şu beklemesi ne kadar uzun sürüyor. 15 dakikadır bekliyormuş gibi hissediyorum. Belki birisi oyundan düşmüştür, bilmiyorum. Ama hep böyle uzun sürüyor sanki. 3, 2, 1. Başla. <laughs> Evet, birisi oyundan düştü. Bugün galiba asla video kaydedemeyeceğiz. Evet. Üçüncüsü şanslı olur. Bakalım. <laughs> Üçüncü denemede olmazsa bu videoyu kaydetmeyeceğim. <laughs> Aa, çok çabuk buldu. Nerede diğer iki kişi? Hadi bakalım. Umarım hem oyun başlar, birisi çıkmaz oyundan ya da düşmez. Hem kazanırız. <laughs> Hem de sadece kazanmakla kalmayız. Aynı zamanda <laughs> eğlenceli bir oyun olur. Çok mu şey istiyorum? Videonun gerçek başlaması son 15 dakikası falan gerçek video. Gerisi kamera arkası. Ama olur böyle şeyler. Online oyun oynamak böyle bir şey işte. Birisiyle birlikte başladığın zaman katil seni daha kolay buluyor. Bunu fark ettim. O yüzden hemen başlangıç noktasından hızlıca uzaklaşacağım buraya geleceğini düşünüp. Merhaba. Seninle aynı yerde yapmayacağım. Sen bir tanesini al, ben öbürünü alayım. Kapı burada. Buradan çıkacağız. O aşamaya gelebilirsek. Hemen şuradan başlayalım. Katil kim acaba? Ay, arkadan onu yürürken görünce korkuttu. Peşinden katil mi geliyor? Katili buraya getirmeyin lütfen. Umarım bunu patlatmazsınız. 2 saattir. <laughs> 2 saat üzerinde uğraşıyorum. Of ya. Biliyordum böyle bir şey olacağını. Peşinizden katili getireceğinizi biliyordum. O paleti de boşuna kullandım bir acemi gibi ama gerçekten acemi oldum. <laughs> Gerçekten acemi olduğum için sorun yok. Hep başkaları yüzünden ölmekten bıktım. Bir yere saklanmam lazım da beni görmemesi lazım saklandığımı.
Of yeter. Ne yapıyor bunlar? Sadece yani herkes değil, bir kişi bir tane jeneratör bitirmiş de birkaç kişi sadece etrafta koşuşturuyor ve katili bana getiriyor gibi geldi. Ama birisi, yani geri kalan 3 kişiden biri cidden jeneratörleri falan yapıyor yani iyi. Hakkını yemeyelim. O bu ses ne? Oha. <laughs> Bir jeneratör bitirtmediniz ya. <laughs> Onlara bir şey yapmıyor dedim ama ben hiçbir şey yapmamış oldum. Gerçi oyunda hani ya bir jeneratör yapmaya çalışıyorum ya da katilden kaçıyorum. Yanlış bir şey yaptığımı düşünmüyorum. Yaklaşıyor, belki görmez. Belki bu kata çıkmaz. Peşinden getirdin yine değil mi? Burada mı? Of ya. Neden sürekli peşinden getiriyorsun? İçeri gördü beni. Ya da onu gördü. Ne? Katil hiçbir zaman tek başına benim yanıma gelmedi yani. Birilerini takip ederken. Belki görmez. Sanki böyle ne bileyim bir şaka gibi. <laughs> Bir şey yapmaya çalışıyorum ve sürpriz. Katili yanına getirdik.
Ama tabii sinirlenmemek lazım. Oyun sonuçta ve nereden bilebilirlerdi. Bak yine orada duruyor. Hiçbir şey yapmadan ortalıkta dolaşıyor. Katil şu pembe olan. Buraya mı gelecek? Gelirse yukarıdan atlarız. Geliyor işte. Beni görüyor şu anda. Buradan atlayabiliyor muyum? Ben kaçıyorum. Hoşça kalın. Selam. Ne, bir şey anlatmaya çalıştı bana ama anlamadım. <laughs> Şey dedi sanırım. Sen devam et buna. <laughs> Ben diğerlerini kurtaracağım gibi bir şey dedi. <laughs> Ben dedim ki tamam. <laughs> Merak etme. Jeneratörü ben bitiririm. Şuna gidelim. Buna asla gelmeyecek. Öbür karakterde diğerlerini kurtarıyor. Ben bunu bitiririm. Hah. Of, çok güzel hepsini görebilmek şu an. Rahat olunca <laughs> jeneratör bende. <laughs> Buraya geliyor galiba şu an. Yok, gelmiyor. Of, çok yakın şu an buraya. Hadi siz onu kurtarın. Jeneratörü ben yaparım. Ne yapıyorlar? Bak bu karakterin ismini unuttum. Bildiğim buraya geliyor. Ya çık önümden, çık, koşamıyorum. Şu kız karakteri oynayan tam bir işgüzar ya. Of, peşimde getirdi şu an, ben peşimde getirdim. Neyse onların yanına gitmeyeyim de. Of. O işte yaşlı karakteri oynayan yaptı bütün hepsini jeneratörlerin. Bir de ben bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Diğer ikisi etrafta yürüyor. Anlamadım ki ne yaptıklarını. Bakayım dur. Şunu asıl olanı kurtarmaya çalışıyorum. Bu ses ne? İkisini... Oh.
Bana doğru mu geliyorsun? Bildiğin bana doğru geliyor. Amcayı kurtarmak istiyorum da. Kazanmak önemli değil. Önemli olan yardımlaşmak. Adam çünkü çok iyi oynadı. Şu an onun amca olduğunu düşünüyorum. Umarım yanlış kişiyi kurtarmam yanlışlıkla da. Buraya mı geliyorsun? Evet, bildiğim buraya geliyor. Buraya gelme lütfen, buraya. Aa, öldü. Ya onu kurtarmak istemiştim gerçekten ama dibinden ayrılmadı. Umarım öbür kapıya gider. Kesin buraya gelecek. Ben de bu şans varken. Of ya, keşke o <laughs> adı amca kaldı. Bilmiyorum karakterin orijinal ismini. Amca karakteri oynayan kazansaydı çünkü en çok jeneratörü o yaptı ve onu kurtarmak istemiştim gerçekten ama. Neyse. Geliyor, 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 geliyor. Çok geç, çok geç, çok geç. <laughs> Of, çok ucu ucuna. Bence iyi bir oyundu. Çok ucu ucuna kazandığımız için. Yani 3 saniye sonra falan açılsaydı kapı ölmüştük. Ay, <laughs> kalbim. Bence güzel bir oyundu. İyi ki bir daha oynamışım. İlkini atmamışım çünkü ilki çok sıkıcıydı. Öyle. Acaba diğer kişi çıkabilecek mi? Of. Bu kadar. Aa, çıktı. Ve oyun bitti. İki kişi çıktı. İki kişi çıkamadı. Bak şu karakter 4000 puan alan. Bu çok etrafta yürüdü şu iki kız. Etrafta sadece yürüdüler. <laughs> Amca hak ediyordu kazanmayı. <laughs> Ay of. <laughs> Kalbim küt küt şu an. <laughs> Olsun, iki oyun oynadım. 2'de 2. <laughs> Ortadaki oyunda başlamadı zaten. Birisi düştü. Öyle. Bu kadar. <laughs> Daha fazla oynayamayacağım. <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım <laughs> siz de benim kadar olmasa da eğlenmişsinizdir <laughs> izlerken. Öyle. İyi günler ya da iyi akşamlar ne zaman izliyorsanız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.